Hi.
Cherry beden eğitimi dersini bekliyor.
Uh-huh.
Ve işte Molly'nin okul otobüsü. Ah, umarım dersten sonra kütüphanede kalabilirim. Aa, hayır, geç kaldım.
Oh.
Ben de geç kaldım. Cherry, sana yeni bir görünüm bulmalıyız. Kumaştan bisiklet şortu yapalım. Mavi bir tişört ekleyelim. Görünümün neredeyse hazır.
Wow.
Saten çizgili bir etek giymenin zamanı geldi. Etek şort. Çok rahat. Ayaklarında çizgili diz çorapları ve şık spor ayakkabıları var. Cherry'nin bugün sportif bir stili var ve şu ana kadar harika gidiyor.
Yay!
Aa, günaydın. Köpek az önce beni uyandırdı. Daha hızlı uyanmak için güne biraz esneme hareketiyle başlayalım. Boks benim işim. Bacaklarımızı esnetmenin zamanı geldi. Nike, sen de koşmak ister misin? Koş. <laughs> Şapşal şey. Nasıl yapıldığını göstereyim. En büyük koşucumuzla tanışın. Ve işte Molly. O farklı bir sınıftan. Hadi sana uygun bir görünüm bulalım. Açık yeşil bir balıkçı yaka ve çiçekli güzel bir elbise ne dersin?
Wow.
Bu tarzı seviyorum.
Mm-hmm.
Görünümümüze bir yaka ekleyelim. Kemer ve manşetler kurdeleyle süslenmiş. Hafif çoraplar giyiyor. Pomponlu ayakkabılar gerçek bir sanat eseri. Bazen uzun saçları onu rahatsız ediyor. Bu yüzden Molly saçlarını örüyor. Molly çok okuyor ve artık gözlük takması gerekiyor. Ama ona yakışıyorlar. Molly bahçede vakit geçirmeyi seviyor.
Yes.
Bitkilerle ilgileniyor. Ayrıca bir büyüme iksiri oluşturmaya çalışıyor.
Uh-huh.
Yeterince teori çalıştım ve şimdi uygulamaya koyma zamanı. Umarım her şey istenilen sonucu verir. Evet, bir filiz. Bu benim ilkim.
Yay!
Sanırım seni çiçek tarhına koyup biraz su eklemenin zamanı geldi. Molly rüya görmeye başladı. Nobel ödülünü Nobel'in kendisinden alıyor.
Oh.
Genç hanım, Nobel bile icadınızdan etkilendi. Tebrikler. Rüyaları bir öğretmen tarafından yarıda kesildi. Molly tatlım, filizin nasıl gidiyor? Aa, üzgünüm. Yine rüya görüyordum. Sorun değil. Sanırım derse gitme zamanı. Zaten serada yeterince zaman geçirdin. Bir yaprak dokulu köpük kağıdı tahta çubuklarla yapıştıralım.
Altın simli yapıştırıcıyla süsleyelim. Öğrencilere yönelik bilgiler tahtaya asılır. Gelin kontrol edin. Molly bir sonraki dersine hazırlanıyordu. Sanırım her şeyi aldım. Bakalım burada neler var. Sonunda bir yarışma. Oradan geçen bir kız başka bir duyuru yayınladı. Buna bayıldım. Amigo yarışması. Bu harika. Sevdiğin bir şey bulduğun için mutluyum. Tabii ki de. Altı aydır bekliyordum. Bir an önce hazırlanmalıyız. Ben de, ben de. Aa, bu bir kapak. Bize doğru gel. Üç farklı boyut. Güzel bir çeşme olacaklar. Mükemmel kombinasyon. Yarım kürenin metalik bir gölgesi var. Aa, bu çeşmenin tası. Ne kadar parlak detaylar. Çok uyumlular. Kavisli boru musluk görevi görecektir. Son dokunuş. Hadi yanlarını boyayalım. İçme çeşmesi hazır. Evet, mola zamanı. Çocuklar çeşmenin başında toplandı. Sherry ve arkadaşları son okul haberlerini konuşuyorlar. Hey kızlar, bir ekip kuruyorum. Bizimle misiniz? Şimdi size bir ustalık göstereceğim. Botanik üzerinde yeni kitaplar seçiyor. Aa, keşke her şeyi alabilseydim. Bir topu sonsuza kadar sektirebilirim. Şimdilik bir üçlük olacak. Vay canına. Başardı ve top Molly'e çarptı. Kitapları düştü. <laughs> Bu çok komik. Bu nasıl oldu? Bunu kim yaptı? Topu kimin attığını gördünüz mü? Hayır, görmedim. <laughs> Bunu senin yaptığını biliyorum. Onları tekrar arkadaş yapmalıyız. Bu duruma sadece sihir yardımcı olacaktır. Hadi sihirli çeşmeden için. Ben içmek istiyorum. Önce ben içmek istiyorum. Hayır, bu hiç adil değil.
Hey.
Aynı anda içmeye başladılar.
Shoo.
Sihir işe yaradı. Molly'nin bir topu var ve Sherry'nin ise bir kitabı var. Uygun bir top seçelim. Aa, şimdi anladım. Bir kavis bulalım. Sonra bir telle saralım. Vay canına! on iki kilo. Bu çok ağır. Beden eğitimi dersi başladı. Arkadaşlar, sizi yeni bir öğrenciyle tanıştırmak istiyorum. Molly Reynolds. Lütfen bugün ne yapmak istediğinizi seçin. Bunu yapmak istiyorum. Ağırlık kaldırmak değil mi? Bunu yapabilirim. Ama biraz aşırıya kaçtı. Dinle. Yeni başlayanlar çok şanslıdır ama spor konusunda değildir. Burada her şeyi adım adım yapmanız gerekiyor. Daha hafif bir şey dene. Molly tavsiyesini dinledi ve önce dumbbellları kaldırmaya çalıştı. Bir süre sonra ağırlıkları tek eliyle bile kaldırmaya başladı.
Aferin Molly. Teşekkürler. Egzersiz yapmanın kolay olduğu ortaya çıktı. Küçülme sihri. Küçücük el yazısıyla bir kopya kağıdı yazılmış. Kimse ders çalışmamış mı? Küçük bir uçağı katlayalım. Cherry yeni bir sınıfa girdi. Burada her şey çok farklı. Her çeşit deney tüpleri ve şişeler var. İyi günler. Sanırım burada olmalıyım. Hoş geldin.
Hello.
İşte senin için boş bir yer. Otur bakalım. Sherry yerine oturdu. Umarım herkes bugün testimiz olduğunu hatırlamıştır. Kağıtlarınızı vereceğim. Bir saatiniz var. Diğer kızlar çok çalışıyor. Ama Sherry'nin bir sorunu var. Aa, hayır. Molly'e yazmam gerek. Acil yardım. Birisinden bir mesajım var. Sherry'nin yardıma ihtiyacı var. Tamam, ona yardım edebilirim. Küçük uçağım hedefe doğru uçacak. Sherry mesajına karşılık aldı ve bitirdi.
Wow.
Kağıtlarınızı verin. Bakalım. Vay canına. Yeni kız mükemmel sonuçlar alıyor. Bir kare karton ve strafor parçaları hazırlamanın zamanı geldi. Dekoratif bitkiler yardımcı olacaktır ve bir de mobilya parçası. Bir figürin yapmak için tüm parçaları toplayalım. Yapraklar mücevherlerle parıldıyor. Bu onursal ödül en zeki öğrenciye gidiyor. Böylece botanik yarışması başladı. Değerli ödül altın bir figürin. Sporcumuz botaniğin bazı temellerinde ustalaşmış durumda.
Yes.
Ve elbette hazırlanmak için zamanı vardı. Öğretmen sorular sorar ve öğrenciler cevap vermeye hazır olduklarında ellerini kaldırırlar.
Yay!
Unutmayın, en büyük ödül söz konusu. O halde başlayalım.
Let's go.
İlk soru. İlk başta Sherry'nin şansı yoktu. Diğer kızlar daha hızlıydı. Ben ve kazanmamak mı?
Huh?
Sınırları zorlamanın zamanı geldi. Artık butona en hızlı basan kişi o. Sherry, evet.
Uh-huh.
Kız o kadar kendini kaptırdı ki tüm çiçekleri toplamaya başladı. Vay canına, bunun mümkün olabileceğini kim tahmin edebilirdi? Tebrikler. Altın figürini kazandı. İlk zaferim. Hafif kil toplarını yuvarlayalım. Tutacağına ekleyelim. Sihirli çamaşır kutusuna kurdeleler atıyoruz.
İşte bu kadar. Tülü bir araya getirelim. Ne kadar çok kıvrım olursa pompon o kadar büyük olur. Bir kurdeleyle bağlayacağız ve ucuna hafif bir ağırlık ekleyeceğiz. Aa, dans yarışması başlamak üzere. Sherry Molly'e dans etmesi için yardım etmeye karar verdi. Gösteri için biraz pompon almalısın. Ama ağırlıkları çok seviyorum.
Mm-hmm.
Bir fikrim var. Onları birleştirelim. Sonunda ağırlıkları harika pomponlar elde ettiler. Kızlar birlikte dans ediyorlar. Sana inanıyorum. Bir saniye. Üstünü değiştirelim.
Wow.
Aksesuarlar her şeyi daha iyi hale getirir. Müziği tekrar açalım ve başlayalım.
Yay!
Adımlara göre hareket ediyoruz. Sol, sağ, bir, iki, üç. Vay canına, bu çok eğlenceli.
Yes.
Elbette, kesinlikle sen şampiyon olacaksın. Bir kurdele hazırlayalım. Wow! Lalilu'nun sihri altın bir yıldız oluşturdu. Birincilik madalyası en iyi pompon kıza gidecek. Yarışma başlasın. Molly'nin harika bir destek grubu var. Yaşasın! Sana inanıyoruz. Bunu yapabilirsin. Unutmayın, kazanan harika bir ödül alacak. O halde Molly ile tanışın. Molly harika bir iş çıkardı. Herkes onun eşsiz yeteneğinden etkilendi. Daha önce kimse böyle bir şey görmemişti. Hak ettiğin ödülü aldın. Yaşasın! Teşekkürler. Kızlar okul koridorunda karşılaştılar. Molly birinciliği aldım. Bu ödülü sana vermek istiyorum. Her zaman yarışmayı kazanmayı hayal ediyordun. Ben de sana dans yarışmasından kazandığım ödülü vermek istiyorum. Arkadaşlar birbirlerinin başarılarından memnunlar.